Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda YBS bölümü hakkındaki bütün soruları cevaplayacağız. YBS nedir? Bölümün amacı nedir? YBS mezunları ne iş yapar? Ne kadar maaş alırlar? Gibi sorulara cevap bulacağız. Yönetim bilişim sistemleri nedir? Yönetim bilişim sistemleri yani YBS bölümü hem yönetim alanında hem de bilişim teknolojileri alanlarında bilgileri içeren bir lisans 4 yıllık üniversite bölümüdür arkadaşlar. YBS bölümünün amacı ise İşletmelerde bilişim sistemlerini geliştirecek düzeyde bilişim ve bu sistemleri yönetecek düzeyde de işletme bilgisine sahip öğrencileri yetiştirmektir. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü kimlere göre bir bölümdür? Nasıl özellikler gerektirir? Bilgisayar yetkinlikleri ve yönetim derslerine ilgi duyan insanlar için idealdir. Girişimci ruhların gelişmesine katkı sağlar. Bilgisayar mühendisliği ve işletme derslerinin ortaklığından oluşmuş olması hem sosyal hem de sayısal bir öğrenci olmanıza olanak sağlar. Bilgisayar mühendisliği bölümü mü, Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü mü ve neden? Öncelikle bilgisayar mühendisliği bölümü sayısaldan, yönetim bilişim sistemleri ise eşit ağırlıktan alım yapmaktadır. Yönetim bilişim sistemlerinin amacı teknolojiden anlayan yöneticileri yetiştirmektir. Bilgisayar mühendisliğinin amacı ise bilgisayarın teknik konularına oldukça aşina olan teknik uzmanlar yetiştirmektir. Eğer bilgisayar kurcalamayı seven, meraklı, araştırmacı bir yapınız varsa iki bölüm de sizin için uygundur. İki bölümden de mezun olanların birbirlerinin alanında çalışmasına imkan vardır. Önemli olan kendinizi dersler dışında hangi yönde ve ne kadar geliştirdiğiniz ve işinizi sevmektir. YBS bölümü mezunu ne iş yapar? İş imkanları nelerdir? YBS uzmanı, programcı, veri tabanı uzmanı, sistem analisti ve tasarımcısı, veri tabanı analisti, SEO uzmanı, network uzmanı, ağ sistemleri yöneticiliği, veri bilimci, veri analisti, IT uzmanı ve benzeri. Daha sayamadığım da bir sürü bölüm var şu anda. Yönetim alanında ise insan kaynakları uzmanı yöneticisi, iş geliştirme uzmanı yöneticisi, proje yöneticisi, satış pazarlama uzmanı yöneticisi, iş analisti, ERP uzmanı yöneticisi, iş zekası uzmanı yöneticisi, akademisyen ve benzeri. Yönetim bilişim sistemleri mezunları ne kadar maaş alırlar? Bölümlerini başarıyla bitiren YBS mezunları bilgi birikimleriyle orantılı olarak başlangıçta 2500 TL ile başlayıp iş süresince tecrübesi ve uzmanlığı arttıkça bu ücret 8000 hatta 10.000'e kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Tüm bu olay siz değerli öğrencilerde bitmektedir. Sizlerin istek ve özgüveniyle bu dalda başarılı bir hale gelip çok yüksek maaşlar alabilirsiniz. Yönetim bilişim sistemi bölümünün gerektirdiği özellikler: sayısal ve sözel alanda başarılı olmalısınız. Yönetim ve işletme beceriniz olmalıdır. Takım çalışmalarında etkin rol oynamalısınız. Yabancı dil öğrenmeye gayret etmelisiniz. İnsanlarla iyi iletişim kurabilmelisiniz. YBS bölümünde hangi dersler görülür? Genel olarak söyleyeceğim bunu. Kurumsal kaynak planlama, bilgisayar ağları, web tasarımı ve internet programlama, programlamaya giriş, yönetim bilişim sistemleri, veri yapıları ve algoritmalar, maliyet muhasebesi, işletme finansı, veri tabanı, algoritma, hukukun temel kavramları, iktisat, istatistik, muhasebe, İngilizce, nesne tabanlı programlama, sistem güvenliği, proje yönetimi gibi dersler görülür arkadaşlar.
YBS hangi devlet üniversitelerinde var? Adana Bilim ve Teknoloji Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi, Aksaray Üniversitesi, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi, Aydın Adnan Menderes, Bandırma 17 Eylül Üniversitesi, Bartın Üniversitesi, Bayburt Üniversitesi, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi, Bursa Uludağ, İzmir 9 Eylül, Düzce Üniversitesi, Gümüşhane, İzmir Bakırçay Üniversitesi, İzmir Demokrasi Üniversitesi, Kafkas Üniversitesi, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Necmettin Erbakan Üniversitesi, Osmaniye Korkut Ata, Pamukkale Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi. Ben de arkadaşlar Sivas Cumhuriyet Üniversitesi mezunuyum. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde okumak için çok iyi derecede bilgisayar bilgisi gerekli midir? Hayır, bence gerekli değildir. Temel düzeyde bilirseniz bile işinizi görür, yeterli, bu bölümü okuyabilirsiniz rahatlıkla arkadaşlar. Ama tabii ki bilmeniz çok büyük avantaj olur sizin açınızdan. Bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoya bir tane YBS mezunuyla, sektörde kendini geliştirmiş 3-4 yıllık tecrübesi olan bir YBS mezunuyla bir röportaj yapmayı düşünüyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Sınav da yaklaşıyor, YKS tarihi az kaldı. İyi bir puan alırsınız umarım. Bu bölümü de okumanızı tavsiye ediyorum kesinlikle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.